İstanbul'un sokakları, caddeleri, köprüleri ucube reklam panolarıyla maalesef işgal altında. Bu çok yani korkunç bir tablo. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu veya ben söylemeyeceğim ama şöyle ifade edeyim. Hani yüz elli tane kreş kuracaksınız ya. yüz elli tanenin otuz kırk tanesi kuruldu. Ama yüz elli tanesinin kurulduğunu düşünelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu kreşlerin, sandalyelerin sayısına hizmetlerin üst üste koyun. İstanbul'a diktiği panoların sayısının yarısına ulaşmaz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün o reklam panolarının yüz ölçümünü ölçün. İstanbul Büyükşehir'in İstanbul'da yapmış olduğu yol yüz ölçümünden daha büyüktür. Reklamla olmuyor bu iş arkadaşlar. Geçenlerde bir televizyon programında Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı çıktı ve kendisi dedi ki kendi performansını değerlendirerek kendime on üzerinden yedi buçuktan sekiz notu veriyorum dedi. Kendi kendine not vermek kısmını geçiyorum. Bizim medeniyetimizde bu biraz değişiktir ama defakto bir durum. Ama ben başkana kaç not veririm diye biraz düşündüm arkadaşlar. Tuzla'da yapılan büyükşehir hizmetleri ve yapılamayanlar, tamamlayamayanlar ya da İstanbul ölçeğine baktığımızda adalarda ölüme gönderilen atlar mı? Hastalık nedeniyle Beşiktaş'ta kesilen yüz on iki tane ağaç mı? Ya da Marmara'da müsilaj kaplamışken alıp da efendim ileri biyolojik arıtma tesisinin temel atmama törenini ve elli altmış bin aracı geçecek olan Levazım Tüneli bitmiş olduğu halde bunu açmamayı e, ve bazı metroların kapatılmasını, doldurulmasını, yeni bir tane metro planının, projesinin yapılmamasını mı ya da İstanbul karla boğuşurken kendilerinin yok oluşunu ve İstanbul'u borç batağına batırılışını gördüğümde vallahi on üzerinden sıfır. Umarım iki yıllık kalan süresini geçtiğimiz üç yıl gibi değerlendirmez. Üzgünüm, umudum da yok. Sanırım reklamla geldi, reklamla gidecek.